Siyasetin yeni polemiğini başlatan C H P'li Ali Mahir Başarır'a M H P lideri Bahçeli'den de çok sert tepki geldi. Askere düşmanlık, düşmana askerliktir diyen Bahçeli, Fransa'ya da Dağlık Karabağ üzerinden yüklendi.
Türkiye Cumhuriyeti meyhane devrimcilerinin pos bıyıklarıyla, doymayan kursaklarıyla boğazın iki yanına tutunmuş küreselcilerin eline, emeline, heveslerine, hedeflerine terk edilemez.
Hedefini hakkında soruşturma başlatılan C H P'li Ali Mahir Başarır'ı aldı, sözleri dakikalarca ayakta alkışlandı.
Orduya satılmış demek, bedelsiz satılmışlığın, uşaklığının aleni beyanıdır. Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
M H P lideri Bahçeli, siyasetin yeni polemiğini başlatan Başarır'a yüklenirken partisi C H P'ye de eleştiri oklarını sıraladı.
Bizim C H P ile sorunumuz Türkiye ile sorunu olduğu içindir. C H P'nin kumaşını kesen kesmiş, tarlasını süren çoktan sürmüştür. C H P'ye oy veren kardeşlerimiz hayal kırıklığı içindedir.
Salı mesaisinde grup kürsüsündeydi Bahçeli. Fransa Senatosu'nun Dağlık Karabağ tanıyan skandal kararı da vardı gündeminde.
Bu Fransızlar ister kabul etsinler, ister etmesinler, Dağlık Karabağ Azerbaycan toprağıdır. Geriye çark yoktur. Bu yoldan, yoldan dönüş yoktur. Mücadeleden taviz yoktur.